Hadi be Mustafa oğlum, sallanmayın yahu! Malı teslim edip sabah kalkıp oğluma uğrayacağım. Sabah su böreği yaptım, bayılır su böreğine. Kızıma da ne yaptım bil bakalım.
Baklava yapmışsındır abla.
<laughs> Dikiş makinesinin taksidini ödedim erkenden. Öğrenince deliye dönecek sevincinden.
Sabah anneniz uğradı ödedi efendim.
Annem ödedi mi?
Akşama bulaşığı yıkarsa ödeşiriz dedi.
Ah anam, canım anam.
Ekrem oğlum, bak size ne getirdim. Nerede Kadir?
Kadir 3 gün evvel işi bıraktı teyze.
Nasıl olur?
Hesabı kesti gitti. İyi konuşmazlar o ayrı için. Harama çalışır. Büyük vurguncuların adamıdır. Böyle devam ederse çok yazık olacak Kadir'e.
Acaba şimdi nerede?
Çok yakışmış abi, güle güle giy.
Eyvallah. Karnım çok aç.
Biraz pilav var. Kuru fasulye de yaptı annem. Isıtayım mı?
Hı. İstemez.
Banka çıkışı Serpil bekleyecekti seni.
Maşallah, arkadaşının ağzında bakla ıslanmıyor.
Çok iyi kız Serpil. Sana da sırılsıklam aşık. Evvelki gün annem komşularda konuşuyordu. Öyle istiyor ki evlenmenizi.
Boş versene sen. Söyle anneme, belki bu gece geç gelirim. Mesaiye kaldı dersin.
Hı hı. Serpil bekliyor abi. Abi!
Burada oturuyorsun ha, bayılırım eski mahallelere.
Hadi be, altında 200 binlik araba, cepte deste deste 500'lük, Taksim'de apartman, sonra beyim bayılırmış bu yaran mahallelere.
Kafamı işlettim, çıktım oraya, sen de işlet.
İşletiyorum oğlum, hem de zehir gibi.
Patrona çok methettim seni, göstersin bakalım kendini dedim.
Sen beni şurada ekiver.
Hayrola?
Bir güzel kız var da askıntı, 5 dakikada eker gelirim. Sen beni uzaktan takip et.
Kadir nerede?
Şimdi çıktı.
Ne var anne?
3 gün evvel işi bırakmış. Gene o Hayri ile dolaşıp duruyormuş.
Beraber geldiler. Hayri aşağıda arabada bekledi. Abim elbise almış, görsen öyle yakıştı ki.
Hangi parayla?
Güle güle giy, çok yakışmış elbisen.
Sağ ol.
İşler nasıl?
Bilmem. Çıktım işte.
Çıktın mı?
<laughs> Ne var şaşacak? 500 lira haftalığa ömür mü çürütecektik?
Öyle demek istemedim ama o parayla insan...
Evlenir, çoluk çocuğa karışır, borçtan imanı gevrer. Sonunda geberir gider. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, yattığı yer nura gark olsun, namuslu adamdı derler. Karısına sigorta maaş bağlar.
Nem var senin?
Nem mi var? Yeni bir elbisem, cebimde de 170 lira param. Yeter de artar bile mutluluğa. Ne dersin?
İnsanına göre değişir.
Ama ben o insan olmayacağım kızım.
Bizi takip mi ediyordu arkadaşım?
Bir yere gidecektik de kusura kalma Serpil. Çok mühimdi. Kızmazsın ya, hayati bir mesele.
Madem ki mühim, <laughs> inşallah gönlünce olur. Dua edeceğim.
Ulan kaç kere söyledik bu mıntıka bizim diye!
Hasan dur Allah aşkına, Kamil Bey'e söyleriz, anlaşırsınız.
Leşini postalayacağız o ite!
Defol lan it! Kan istiyorsan mutlaka vur. Vursana lan!
Seninle davamız yok arkadaş!
Hangi erkeklik kitabında var silahsız bir adama ateş etmek? Defol lan!
Bir adım atarsan çivilerim!
Anlattılar yaptıklarını. Yürekli delikanlıları severim. Aferin.
Vazifemiz abi.
Vazifesini bileni kral yaparım ben. Ne için girdin bu işe?
Kuvvetli olmak için.
Zayıf mı hissediyorsun kendini?
Bu bileği bükecek insan daha doğmadı anasından abi. Ama banknotu saydılar mı, ciğeri 10 para etmez serseriye büktürürler bileğimi. Sadece kol kuvveti, silah kuvveti yetmiyor.
İyi almışsın dersini.
Hayat öğretti abi. Babamı gözümün önünde vurdular. 8 yaşındaydım. Anam, kardeşim, babam çarşıdan dönüyorduk.
Akşam yemeği için nevale almıştık. Balık almıştı babam bana. Evimiz set üzerindeydi. Merdivenleri çıkıyorduk. Babam önümden yürüyordu. Bir silah sesi duydum. Sonra kan fışkırdı sırtından. 6 kurşunla vurdular.
Neciydi baban?
Kamyoneti vardı. Halden mal çekerdi manavlara.
Adı?
Rıza, tanır mısınız?
Rıza? Adamımdı. Rıza'nın oğlusun ha? Rıza'nın oğlu. Arkadaşımın oğlu. Gel bakayım. Şimdilik bunu kullanırsın. İsmail ne yapacağını söyler sana. Hadi, göreyim seni.